Yani dediğim gibi İmam Hatiplerin asıl amacı küçüklere ya da çocuklarımıza, yeni nesillerimize İslam'ı, dini doğru düzgün bir şekilde öğretmek. Ama o neden böyle bir şey söylediğini bilmiyorum ama bence amacı Müslümanları karalamak olabilir. Yani dini saptırmak da olabilir. Çünkü İmam Hatiplerin sapıklık yapması için bir nedeni yok.
Yani Gülşen çok insan yani. İmam Hatip kardeşlerimize o kelime etmemesi lazımdı. Haklı mıyım? Benim diyeceğim bu.
Yanlış yapmış. Yani insanlar bu ülkede yani istediği gibi yaşar diye her şeyi söyleyemesi, birileri rencide etmesi doğru bir şey değil. Yani o zaman herkes herkese bir şey söylesin. Beğenmiyor olabilirsiniz. Bazı düşünceleri beğenmiyor olabilirsiniz. Ama bunu e, yani espri niyetine, herhalde espri niyetine söylediğini e, açıkladı daha sonra. Ama olmaması gerekir. Yani üzücü bir şey.
Vallahi görüşüm yok, terbiyesiz yani. Ahlaksız, kendi terbiyesine bakmıyor. Te- Şey atıyor, çamur atıyor. Önce bir Gülşen kılığını düzeltmesi lazım. Çok terbiyesiz yaptı, ayıp etti.
Valla bence saçma sapan bir olay. Anlatabildim mi? O biraz kendinde değil, e, kendinde olmadığını neden bana <laughs> bağımlısı. Başka olamaz yani. Ve arkalarında başkaları var, anladın? Kendisi e, devletimize, milletimize öyle diyen bir insan, anladın mı? Dinimize karıştıran bir hanımefendi. Bana göre hanımefendi değildir. E, farklı dallarda oynuyor ve artı ayrıca özellikle ve özellikle, anladın mı? E, devletimizin, AK Parti'nin yıkılmasını, anladın mı? Farklı şeylerde oynuyorlar onlar yani. Parayı bulmuş, artık bu dakikadan sonra ne zevkten alacak? Bu yani, sözüm bu kadar.
Yani yaptığı çok ayıp bir şey. Kapalı insanlara şey yapıyor. Bu kadar yani. Ben ayıp görüyorum çünkü. Kendi değişik bir insan. O yüzden ben ayıp görüyorum.
Vallahi Gülşen hakkında yani sanatçı diye geçiniyor ama kendisini Türkiye'nin öbür yarısından soyutluyor. Yani İmam Hatipler onun görüşüne uymayabilir ama yani bu Müslüman bir ülkedeyiz. Müslüman bir ülkede çok rahat hareket ediyor. Rahat hareket ettiğinin kıymetini bilmesi lazım. Yani yazık. Bir de sanatçı diyoruz ona. Dünya para veriliyor. Konserlerinde neler neler yapıyorlar. Güya sanatçı bana. Yani sö- söylenecek çok şey var da bunun gibi sanatçı da çok. Yani bence bir ders olsun ona, iyi ders olsun. Yani yalan söylüyor bir de hakim karşısında, savcı karşısında çıkmış. Ee, ben ona imam diyormuşum, o bana başka bir şey diyormuş. Yani yalan üstüne yalan üstüne. Yani bunun sanatçılıkta yalan da olmaz. Gerçeği söylemesi lazım. Yani onun e, konserlerinde çıkıyorlar, başka pankartlar açıyorlar. O L G B T'ler bilmem neler, onların pankartlarını falan açıyorlar. Onlar hoşlarına gidiyor ama. Yani bu ülkedeki Müslüman denen ülkede Yani Müslümanların sözü geçmiyor. Yani söylenecek çok şey var da diyeceğim bu kadar arkadaş.
Gereken cezayı versinler. Yani e, dünyanın hiçbir yerinde kendi inandığı dinine bizim ülkemizdeki kadar saldıran yok. Dünyanın hiçbir yerinde. Maşallah bizim e, sanatçılarımızın yüzde sekseni, biz onlara karışmıyoruz. Onların e, yaşam tarzına karışmıyoruz. Ama onlar bizim giyim tarzımıza karışıyor, yaşam tarzımıza karışıyor, inancımıza karışıyor. Camilerden nefret ediyorlar, İslam dininden nefret ediyorlar ve bunu da açık ve net söylüyorlar. E, bir tanesine göz yumuluyor, iki tanesine göz yumuluyor, üç tanesine e, hani bir yanlış yanlışı getirir derler ya. Devamı geliyor, devamı geliyor. E, İlyas Salman dedi, yuttular. E, bir başkası dedi, yuttuk. Hepsini yutuyoruz, yutuyoruz ama devamı geliyor. Bunların devamının gelmemesi için yani böyle cezalandırılması gerekiyor. Hak ettiği ceza neyse e, çeksin. Ben e, o kişiyi sevmem de, izlemedim de, dinlemiyorum da. İki gündür e, internette görüyorum kendisini. Bilmiyorum, önce bir aynaya bakması lazım. İmam Hatiplere bir şey demesi için önce kendinin e, şahsiyetinin bir aynaya bakması lazım. Ben kimim, neyim, neye benziyorum diye. İslam dini e, dünyadaki en üstün din. En üstün din. İlin Hristiyanı, ilin e, kafiri bizim dinimize inanıyor, bizim dinimize dönüyor ama bizim ülkemizde yaşayanlar bizim dinimizi kötülüyor. Bizim ezanımızdan etkileniyor, bir Hristiyan Müslüman oluyor. Bizim Müslüman ülkemizde yaşayanlar Müslümanım diye geçinenler İslam dinini taşlıyor. Yapacak bir şey yok. Cezasını çeksin istiyorum.
Yani böyle insanların, yani bu şeylerde bizim kendi insanlarımız bunlara imkan veriyor. Eğer bunların şeylerine gitmeseler, yani bunlarla alkışlayıp şey yapmasalar, o zaman yani bunlar böyle konuşamazlar. Böyle şeyler çıkmayacaklar bir daha. Yani millet gitmeyecek bunların e, diyelim konserlerine, şeylerine gitmeyecekler yani. Yani ben istiyorum gitmesin, kimse gitmesin, bakayım ne olacak o zaman. Benim paramla beni kötülüyor. E, konserine gidiyorum, bu tutuyor İmam Hatip. İmam Hatipler ne yapmış şimdiye kadar onlara? İmam Hatipler çıkmış da onlara sanatçılar şöyle bilmem şunlar şöyle bunlar böyle mi demişler? Öyle yani bunlar e, hepsi şımardılar ya. Başka bir şey değil. E, pişman olduysa e, kardeşim pişman olduysa e, yutacağı kemiği boğazına ölsün de ondan sonra yutsun. Yani sen seksen altı milyonla uğraşıyorsun. seksen altı milyonun karşısında şey yapıyorsun. Olacak şey mi bu yani? Suç bizden ya. Başka kimseden değil yani. Bu insanları biz şey yapıyoruz yani. Orada millet yürüyüverse ne olur?
Bir daha konuş, başka bir sanatçı konuşabilir mi öyle? Orada konserdeki insanlar yürümesi lazım ilk önce onun üstüne.
Evet, Gülşen hakkında yorumum çok yanlıştır. Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Müslüman bir ülkede yaşadığımıza göre herkes <laughs> dinlere karşı saygımız olması lazım. Hele ki Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Müslümanlık aleminde bu çok kötü bir sonuç yani. Bir söylem yani. O bizi çok üzüyor yani. Evet. Sapık demesi falan çok yanlış.
O yolunu şaşırtmış. He. Allah onu eylesin. Güzel eylesin. Sevgili Peygamberimize, haşemimize güzel eylesin onu. Biz eğer devletimizi, bayrağımızı sevmezsek biz şüphe edeceğiz. Allah devletimizi, milletimizi, ezenimizi kıyamete kadar devam etmeyi nasip eylesin. Başka bir şey dedim. Allah devletimizi de başımızdan eksik etmesin.
Bence büyük bir saygısızlık yaptı. Yani e, neticede bayağı İmam Hatip'i e, şeyi var, öğrencisi var. E, ve bence e, söylenmemesi gereken bir şey. Espri niyetine olsa dahil e, hak ettiğini düşünüyorum. Ve herkes e, e, biraz daha dikkat edecek. Konuştuklarına, düşündüklerine ki öyle e, medya insanı olarak bence daha dikkatli olması lazım. Diğerlerinin de tabii ki.